Yalan söyleme gözlerime bak.
Nefret ederim o şarkıdan ya.
<laughs> Niye söylüyorsun o zaman? Burası sıfır meridyeninin olduğu yer. Yaptın mı bunu gerçekten? Mutluyum. Gelin Greenwich'e gelin.
Premium Beat dot com.
Hadi başlayalım. Selamlar. Herkese yeniden merhaba. Bugün sabah uyandım, havayı kontrol ettim ve havanın çok güzel olacağı bilgisini öğrendikten sonra bir plan yaptım ve bugün sonunda Greenwich'e gidiyorum. Hep dediler ki hava güzelken git yoksa beğenmezsin. Bugün yirmi iki derece olacağı gösteriyordu sabah ama şu an bulutlu gösteriyor. Umarım hava açar. Şu an King's Cross meydandayım. Buradan trene bineceğim. Yaklaşık kırk iki kırk üç dakika kadar bir yolculuk olacak. Ondan sonra Greenwich'e varacağım. Bakalım Greenwich'te bizi neler bekliyor. Normalde arkadaşlarımla gitmeyi tercih ederdim. Bana etkinlik grubu kurdurdular ama hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Grup elli yedi kişi ama kimsenin sesi çıkmıyor. O yüzden bugün gruba yazdım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Ben Greenwich'e gidiyorum.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ya etrafı izliyordum heyecandan. Yanlış durakta inmişim. Neyse ki indim. Bir sonraki trene tekrardan binebiliyorum. Ya o kadar güzel ki her yer. Göstereyim şöyle. Yani ben bu zamana kadar buralara niye gelmedim? Niye gelmedim? Hava kötüydü, o yüzden gelmedim. Şu anda hava çok güzel. Yağmur yağacak gibi durmuyor. Umarım güneş açar, her yer ışıl ışıl olur. Heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum arkadaşlarıma katılmadıkları için. Çünkü ben böyle video çektiğimde onların, onlar böyle çekmemi istemiyorlar falan. Sürekli video çekiyorsun, video çekiyorsun diye. Sonra benim enerjim düşüyor. Enerjimin düşmesini istemiyorum. Böyle gerçekten çok mutluyum. Şurayı çekeceğim. Yani koca koca binalar var ama ortada kanal geçiyor binaların ortasından. Çok güzel ya. Hemen çekiyorum. Hemen çekiyorum. Baksanıza. Sonra buradan tren istasyonu var. Sonra şu karşısı tekrardan kanal. Burayı izliyordum böyle yolda. Tren yukarıdan gidiyor. Ee, sonra heyecan yaptım. Bir an yanlış durakta inmişim. Normalde burada inmemem gerekiyordu. İnmem gereken durağı hemen göstereyim size. Şurada inmem gerekiyordu. Ben burada indim. Şuraya gideceğim tekrardan. Sonra tekrardan buraya geleceğiz gezmeye. İneceğim istasyona Cutty Sark, Cutty Sark. Telaffuz da edemiyorum. Üstten gidiyorduk, bir anda alta geldik, anlamadım.
Şey, toplamda iki altmış yazıyordu ama dört küsür aldı. Gördünüz. Kandırıkçı yemin ederim. Niye böyle yaptı anlamadım. Burada böyle metrolarda merdiven çıkmaktan iflahım kesiliyor. Hiç sevmiyorum. Menisküslerim yırtık. Merdiven çıkmayı hiç sevmiyorum. Şimdi diyeceksiniz ne çok hastalığım var ya. Çürük müsün sen? Çürüyüm arkadaş ben. Çıktım. Yes, get off now. Evet, sonunda Greenwich'teyim. Sonunda geldim. Ve burada Pret var. Her yerde olduğu gibi ama almayacağım. Karnım çok aç. Ve kendime gezecek bir arkadaş buldum. İnanır mısınız? Kim? Acaba kim? Acaba nasıl bir arkadaş buldum? Geldiğinde göreceksiniz. O gelmeden şöyle kısaca etrafı göstereyim size. Greenwich'teyim. Eğer, eğer arkadaşım kabul ederse bir yere afternoon tea'ye gideceğiz. Hem yemek yemiş oluruz hem gerçekten çok güzel bir yer. Bunu kaçırmak istemiyorum. Allah'ım güneş açtı. Çok mutluyum. Gözlüklerimi takıp da sizleri güzel gözlerimden mahrum da etmek istemiyorum ama takacağım. Çünkü gözlerim ameliyatlı ve gözlerim çok yanıyor. Afternoon tea'ye gidelim istiyorum. Bir gemide. Şimdi hemen onun konumuna bakacağım. Burada sıfır noktası var. Oraya gideceğiz. Belki bisiklet süreriz. Bir de tırmanış yeri varmış. Onu bilmiyordum. Ben bugün elbise giydim. Elbiseyle tırmanabileceğimi zannetmiyorum. Belki arkadaş yapar. Bir de burada teleferik var. Emirates, e, Emirates sanırım böyle pronunciation'ı. E, e, hava yollarının teleferiği var. Ona gideceğiz. Greenwich Park'a gideceğiz. Bu şekilde. Neden bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Afternoon tea için konuma <laughs> baktım. Şu an buraya bir saat gösteriyor. Tam olarak Greenwich'te değil. E, arada kanallar olduğu için yol çok uzuyor. Çok emin değilim. Gideceğim dedim ama gitmeye de bilirim. Arkadaş bir gelsin, onun da görüşünü alacağım. Karnım çok aç. Daha henüz öğlen yemeği yemedim. Hatta kahvaltı da yapmadım. Sadece bir tane muz yedim sabahtan beri. Şu an saat üç ve gerçekten çok açım. Sanırım bunu yapamayacağım. Şunu bekliyorum, şunu. Şunu.
Ben de geldim ya. Çok uzak ya. Kuzeyden geldim.
Hadi lan oradan.
Valla.
Hoş geldin.
Çok güzel hoş bulduk canım.
Bak ne var burada. Helvacı. Şunu bekliyorum bir saattir.
King Cross buraya. Ben ta nereden geldim ya? Bırakmaktan geldim.
Benim yaşadığım yerden geldik. Gele gele yani arada bir yirmi dakika oynuyor.
Yok canım.
Beni ama burada otuz saattir bekletiyor. Neden? Story çekmek için.
Aha.
Hı hı. Evlat olsa sevilmez. İşte şunu bekledim.
Bak buradan çıksan bak. Şu, benim buradan çıkarsaymış.
Ha bu arada arkadaşla tanıştırayım. Eski biz bununla bir video çekmiştik. Ama editörüm o videoyu editlemedi. Çok gereksiz gördü. Belki bunu editler. Tanıştırayım Cem. Google'a şey YouTube'a Cem abi yazınca, Cem abi üç adam yazınca arkadaş çıkıyor. Orada ünlü olmuş. Oradan bakabilirsiniz.
Ya Allah'ın seversen.
Adama açım diyorum, beni gemiye getiriyor. İşte erkekler böyle. Burada bir gemi var.
Bu gemi güzele benziyor.
Sanırım müze gibi bir yer. Greenwich'e gelin arkadaşlar. Hem maliyeti düşük hem çok güzel. Gitmeyin Cambridge'e, Greenwich'e gelin. Daha ucuz, daha yakın, daha güzel. Ya da gidin yani istiyorsanız. Bence gitmeyin. Cemce gidin. Nereye gittiğimizi asla bilmiyoruz şu an.
Gitme yok. Nasıl şiş var?
Sadece yürüyoruz.
Şey ya, kıyıya geldik ya.
Şeye benzettim bir an. İstanbul'a benzettim gerçekten. Bir daha söyle.
Bir tane Londra. yüz tane Londra'ya koy, Türkiye'nin bir karış toprağı etmez, yemin ederim.
Bence de.
Keşke Türkiye'nin ekonomisi iyi olsaydı onlar bizim ülkeye gelseydi.
Ekonomiye de başladıysak bugün... Aa, şart bile buradan gözüküyor be. Uzak değilmiş burası. Aa, şart, her, şart da her yerden gözüküyor. Greenwich Market'e geldik arkadaşlar.
Bizim mahalledeki şurada.
bin yedi yüz otuz yedi yılında yapılmış. Cem'in şeyine buradan e, müstakbel eşine yüzük alacağız.
Ben kolye molye de severim. Aa, şu ne kadar güzel ya.
Hangisi?
Baykuş. Baykuş olan her şeyi çok, çok aşırı seviyorum ya. Baykuş.
Zevksiz der misin şuna? Zevksiz yazar mısın şuraya Hamzacığım?
Direkt.
Nasıl?
Baykuş.
Zevksiz. Evet. Cem bana bir bakar mısın? Bir gülümse. Cem'in burnu ve dişleri yapma. <laughs> Asla gocunmuyor. Ama çok pahalı. Türkiye'de bunları üç liraya alırız. Ben de şöyle bardakları falan çok seviyorum.
yirmi T L, otuz T L.
Al, kraliçe. Bundum. Bunlar da kraliyet şeyinden, saraydan gelme bıçaklar falan. Çay saati için. Bugün çay saatine gidiyoruz gemiye. Çok bir şey yemiyoruz. Çay saatine gidiyoruz gemiye.
Tamam.
Tamam mı? Ne yapıyormuşuz?
Tamam.
Afternoon tea'ye gidiyormuşuz.
Gemi. Aa, dürbün.
Aslında şimdi afternoon tea saati. Bence biz önce gemiye gidelim. Sonra bu tarafa geri gelelim. Bana bak. Bu da dürbün, Allah'ım yanıma bir aldım deli.
Ben çok seviyorum dürbün ya.
Bununla geziyorum işte. Ne yapacağım?
Benim de var.
Çocuğum gibi. Sus.
Sen biliyor musun hayatta kuşları?
Bilmiyorum.
Baykuş, papağan, kırlangıç. Dünya kadar kuş var. Dürbün alıp onları izliyoruz.
Tamam. İşte bu da böyle bir insan. Ne yapacağım?
Ya bakayım.
Sırf şu an yolumuz değil ama şu sokağı beğendim diye şuradan gidiyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Olmuyor. Gözümüzle daha güzel duruyor. İnanır mısın? Greenwich Park'a geldik. Şurada William, William abi var. William abinin William abi bize hemen şeyde karşılıyor. Greenwich Park'ın önünde. Dördüncü William. Dördüncü William'ın geçmişini araştırın, öğrenin. Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Burada bir tane müze var. National Maritime Museum. Sanırım denizcilikle ilgili bir müze ama bugün hiç müze gezesim yok çünkü hava çok güzel. Bence müze yağmurlu havalarda gezilmeli bir yer. Çok açım. Arkadaşı gemiye gitmeye ikna ettim ama çok açım. Oraya gitmeye de çok var. Bayılmazsam gemiye gideceğiz yemeğe.
Sonra gemiye
Müzeyi de göstereyim size. Belki gezmek istersiniz. Gemiye nasıl teleferikle gideceğiz?
var var yolu var.
Tamam. Gemiye teleferikle gidecekmişiz. Sanki gemi havada.
Bu müze paralı mı parasız mı arkadaşlara bunun bilgisini verin. Yani Londra'daki müzeler genelde ücretsiz. Bunu internetten check edip size söyleyeceğim hemen. Hey millet, müzeyi öğrendik. Müze bedava. Kaan'ın deyimiyle bedava bedava. Müze bedava ama bir gezmeyi tercih etmedim çünkü istemiyorum. Sıfır meridyenine gidiyoruz. Hadi bakalım bismillah. Sıfır meridyeni buradaymış.
Bu arada gerçek sıfır meridyen bu, buradan geçmiyor.
Ona
Normal dünya buradan geçmiyor. İngiltere güçlü, güçlü olduğu için Merid, Meridyen diyor ki, Meridyen dedi bizim ülkemizden geçecek dedi.
buradan mı geçiyormuş gibi yapıyorlar. Queen's House varmış burada. Free entry diyor.
Adama da bir şey diyemedi. Mecbur bırak.
Meridyen burada değil. Bu arkadaş yanlış biliyor. Ben ona diğer çekleri öğreteceğim. Burada Queen's'in House'u var. Hemen size onu şuradan göstereyim. Sonra kısaca bir park turu atalım. Greenwich Park. Ondan sonra ben çok açım. Şuna söylüyorum anlamıyor. Bayılacağım açlıktan. Allah Allah ya. Sinirlendim. Queen's House. Abi ben, ben, ben prenses olmak istiyorum. Mert hocam, eğer bu videoyu izliyorsan şu yapının ne olduğunu tekrardan <laughs> bize hatırlatmanızı isterim. Bir diziye başladım. Herhalde dizi burada çekilmiş. Çünkü aynı burası. İngiltere'de çekilmiş bir Bridgerton diye bir dizi. Sanırım burada çekilmiş. Senin için rahat değil. Dedim ki şuradan bir muz alayım, onu bile izin vermedi. Aldırtmadı. Bana muz aldırtmadı ya. Açım aç. Nerede bu kraliçenin evi, hangisi? Ha, şu. Bridgerton dizisini izlemeyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten eski e, İngiliz kültürünü bize buram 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 hissettiriyorlar. Bu arada bu park çok güzel. Burası çok güzel. Hafta içi gelmiş olmanın rahatlığı da gerçekten çok güzel. Hiç İngiltere'ye geleli kendimi bu kadar İngiltere'de hissetmemiştim. Kendimi sanki böyle İngiltere'de başka bir şehre gelmiş gibi hissediyorum. Kardeşim diyordu ki Greenwich'e git bayılacaksın, Greenwich'e git bayılacaksın, aşık olacaksın diye. Gerçekten çok beğendim. Arkamdaki Queen's House, kraliçenin evi gerçekten çok güzel. Ben buraya bayıldım arkadaşlar. Yani çok güzel.
Premium Beat dot com.
Kraliçenin evine giriyoruz. Çok heyecanlı. Ya ben şey bekliyorum yalnız, böyle galeri gibi değil de yaşamlarının olduğu bir yer bekliyordum. O zamanlarda portre, işte fotoğraf, fotoğraf çekilmediği için e, bu, böyle bu şekilde sürekli aile fotoğrafları falan vesaire yaptırıyorlarmış ressamlara. Ve sanat gerçekten önemsenip ön planlara çıkıyormuş. Bunları da diziden öğrendim. Şömine.
Premium Beat dot com.
Tekrar hatırlatıyorum. Burası Queen's House. Fotoğraf çekmelik bir köşe.
İnsan bu evde yaşarsa kaybolur be. Burası giyinme odasıymış. İşte böyle bir yer. Ama ben baya baya ev gibi olmasını beklerdim. Böyle resimli bir müze falan değil de eşyaların falan olmasını beklerdim. Satmışlar. Şimdi kraliçenin evinden çıktık ama ben eşyaları falan görmeyi bekliyordum. Baya böyle kraliyet ailesinin eşyalarını ama burada yok.
Aşağı yok.
Şu tepede bir şey var, oraya gitmek istiyorum ama çok açım. Şurada sevgilinle el ele yürümek yok muydu?
Her şeyin dışı. Yok muydu?
Yok işte. Bence evet, o dizi burada çekilmiş.
Olmaz.
İzleyin onu. Bridgerton, Bridgerton. İngiliz Kraliyet Ailesi dizisi. Çok beğendim. Acayip güzel.
Bana bir sor bakayım hangi dizi izliyorsun şu an?
Hangi dizi izliyorsun şu an?
İşte, işler güçler. O bitsin, kardeş payına devam.
Üf, yengeç işte. Klasik yengeç.
İşler güçler. Türkiye güzeli.
Shut up. <laughs> Bir şey hatırlatmak istemiyorum. Yoksa gün boyu onu söyleyecek. <laughs> Hayır.
Hmm. Tamam tamam söyle.
Aklınız varsa Yengeç Burcu erkeğiyle gezmeyin. Aklı fikri dürbünde, çizgi filmde.
Ne yap, büyümüyoruz, ne yapalım?
<laughs> Büyümüyor ya, büyümüyor, asla büyümüyor ya. Neden böyle bu çocuk? Diyor ki bana keşke dürbünümü getirseydim diyor. Ne yapacaktık biz burada dürbünü?
Ya bak, bak bir şey tamam bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam. Şimdi zaten bak böyle e, taşın toprağın içindeyiz, uğraşıyoruz, işte güçlü, işte güçlü. Böyle bir kendi doğaya atıp kuşları kuşları çok aşırı ya insana böyle var ya hani böyle yükünü atıyor ya üstünden.
Ya tamam da bugün biz bugün biz bunun için gelmedik ki.
Balık tutmak, dürbün.
Ben ilk defa Greenwich'e geliyorum.
Hayır yok.
Bu arkadaş dört yıldır İngiltere'de yaşıyor.
Yanında olsun. Yanında olsun bak sağa sola.
Duracak burada, kuşları izleyecek.
Bak bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz kuşlar var buralarda. İnanılmaz.
Tamam, bir gün gel izle anam. Piknik yapalım mesela bir gün.
Hyde Park. Piknik olur. Bay, baykuşlar var biliyor musun burada?
Çok güzel bir park bu arada.
Bak kırlangıç.
İnanılmaz güzel park. Gerçekten çok güzel kuşlar var. Haklı. Ama biz bugün kuşları görmeye gelmedik.
Bugün vakit dar zaten ya.
Şimdi sıfır noktasına gidiyoruz galiba inşallah.
Şurası sıfır işte.
Vakit mi dar?
Hı hı.
Başka bir işimiz yok.
Yemeğe gideceğiz ya daha. Ya konuşamadım.
Yemeğe gideceğiz. Aa, aklına geldi, aç oldum.
Neydi onun adı ya? Yoruldum ya. Ama burası nerede?
Burası mı meridyen? Sıfır meridyene geldik. Etrafında dolaşıyoruz. İçeri girmeye çalıştık ama kişi başı on altı pound dediler. Dediler. Ben bunun içine girmek için on altı pound sanırım vermem. Vermeyeceğim. Vermedim. Geri dönüyoruz şimdi. Bu da Eros'un oku mu?
Premium Beat dot com.
Evet, herkese ok atıyorsun, bize ok atıyorsun.
Yaptın mı bunu gerçekten? Evet. Sadece dışarıdan göstereceğim size bu sıfır meridyeni arkadaşlar. Aa, istiyorsanız siz girin çok on altı pound'unuz varsa.
Ya, bunlar da birazdan çıkacak zaten. Zaten bak şurası olmuyor.
Şöyle uzaktan çekeceğim, size göstereceğim. Burası sıfır meridyenin olduğu yermiş güya ama değil.
Premium Beat dot com.
Değilmiş e, Cem'e göre. Burada da meridyen var ama sıfır değil.
Bu meridyen sıfır değil. Bu kırk dört falan olması lazım. Çünkü sıfır Yunanistan, Türkiye'de falan geçiyor herhalde.
Ama neden sıfır diyorlar?
Niye mi sıfır diyorlar?
Çorum'dan geçiyor.
Niye sıfır diyorlar? Çünkü meridyenlerin başladığı tarihte böyle bir yakın tarihte İngiltere güçlüymüş, kardeşim burası olacak demiş. Kimse de bir şey diyememiş.
Hı hı.
Tamam demiş. Ne yapayım?
Öyle demiş. Burası sıfır meridyeninin olduğu yer. Sıfır meridyeninden çıktık şimdi inşallah benim yemek yemek istediğim gemiye doğru gidiyoruz.
Birinci meridyen oldu.
Ya şu yola çok beğendim ve burada Cem, Cem çok güzel fotoğraf çekiyormuş. Ben bundan sonra yanımda hep Cem'i taşımak istiyorum. <laughs> Yo.
Fotoğraf makinesi miyim ben? Cep kamerası. Ama
Bunlar da orada akrobasi deniyorlar kendi kendine. Bir gün ben buraya pikniğe gelmek istiyorum. <laughs> Ya, ya çocuk niye böyle ya?
piknik tüpün var mı? Piknik tüpü. Yataklık var ya yataklı. Yani.
Allah'ım herkes akıl dağıtırken bu çocuk neredeydi? Piknik tüpü diyor.
Banyoda. Piknik tüpü, bando.
Bu, bu, bu beyaz atletini giyer, doblosunu alır, piknik, piknik tüpünü de alır, pikniğe gelir. Öyle bir tip yani bu.
Nargile de unutmayalım canım.
Ne? Ha, bir de nargile. Bir de nargilesinin boyun asacağı var böyle.
Tam kro.
Görmeniz lazım. Ya Cem ben burayı çok beğendim.
Tam.
Ben, ben buraya taşınmak istiyorum.
Burası güzel ya. Tabii üniversite öğrencisi abi bunlar.
Vallahi. Ya İngiltere'de yaşamak istemiyorum ama Greenwich'te yaşamak istiyorum. Böyle de bir şey. Afternoon tea'ye gideceğiz. After gün battı. Gün battı. Bir şey diyeceğim. O kadar keyif alıyorum ki yemek yemeyi falan, açlığımı falan unuttum ya. İnanılmaz güzel bir yer burası. Yani şuraya gidin, Brighton'a mutlaka gidin diyorum ve Greenwich'e mutlaka gelin ama dediğim gibi güzel havada gelin. Havayı check edin ve güzel bir havada gelin. Gerçekten muazzam bir yer. Yani sırf sadece parka bile yetiyor. Çok güzel, çok gerçekten mükemmel bir yer. Gelmeye kesinlikle değer. Allah'ım o kadar çok mükemmel kullandım ki <laughs> mükemmel mükemmel ötesi bir yer. Ee, şimdi biraz uzak ama arkadaşı gemideki yemeğe ikna ettim.
Yok dedi, çok pahalı olur.
Oraya gideceğiz. Yani yemek değil aslında. Ben afternoon tea yapmak istiyorum böyle prenses gibi. Bugün kendimi nedense bir prenses gibi hissediyorum. Cem de çok güzel fotoğraflarımı çekti. Bu yüzden çok mutluyum. Çünkü gezerken arkadaşlarım güzel fotoğraflarımı çekemiyordu ve ben üzülüyordum. Mutluyum. Gelin Greenwich'e gelin. Saat akşam oldu. Ben afternoon tea yapmak istiyorum. Afternoon kalmadı. Akşam tea oldu. Belki de akşam tea servisi bile yok.
O şey olacak, kuşluk ki.
Yok yani. Yok, belki de yok yani.
Sağdan.
Şimdi tekrardan trene bineceğiz. Underground'a bineceğiz.
Marmaray, Marmaray.
Karşıya geçeceğiz. Ee, şeyden. Ne onun adı? Canary Wharf. Canary Wharf tarafına gidiyoruz galiba.
Ha, Canary Wharf, yeah. Yeah, it's Canary Wharf, yeah, yeah. Yeah, it's Canary Wharf.
Bugün İngilizceyi unuttum şu çocukla birlikte tekrardan.
Ya İngilizce arkadaş.
Yok, bende bugün İngilizce yok.
Bende kraliçe İngilizcesi var ya.
Hadi lan oradan.
Me, you know English.
Düdüklü tencere tencere.
Me, no, you no, no English.
Ne taraftan bak bakalım. Saat beş.
Bak buradan biliyoruz, şuradan gideceğiz.
Afternoon tea şu anda bitti. Burada şeyi çok seviyorum ya. Kartında para kalmadı ya. Otobüsçü amca diyor ki geç tamam.
Bir de yok.
Önemli değil diyor.
Hayır kalmazsa eksiye düşüyor kartın.
Çok eksiye düşmüyor. Bir kere düşüyor.
Tamam mı? Eksiye düşüyor sonuçta.
Sadece bir kere düşüyor. Bir, bir geçmelik yani.
Sonra gidip sonra gidip atıyorsun yani.
Hangi taraf? Platform bir mi iki mi? Bank tarafı bu taraf. İki dakika sonra geliyor trenimiz.
Nerede şurada oturalım ya.
Çektiğim eziyeti hemen göstereceğim.
Ya oturdu bana şunları izletiyor ya. <laughs> Bu çocuk niye böyle Allah'ım?
Konuş.
Trenimiz geldi. Şuna biniyoruz.
Allah'ım.
Buraya geldik diyor ki keşke diyor geminin diyor fiyatına baksaydık, gemiye binseydik diyor.
Ya işte hiç.
Türk'ün aklı sonradan çalışır. Bahsettiğim, sabah bahsettiğim gemi restorana gitmeye çalışıyoruz şu an. ExCeL London'da indik. Buradan gidiyoruz. Cem, çok hoşsun.
Evet. Ne?
Çok hoşsun.
Evet ama boş.
Ama neden bu kadar boşsun? <laughs> Nasıl biliyor kendini? Maşallah. Buraya dört dakika mesafede. Buraya gelmek için çok çok güzel bir gün seçmişim. Ama çok doğru bir arkadaş seçememişim.
Bir partner seçemedim.
Yemin ederim başım ağrıyor. <laughs> Açlıktan başım ağrıyor.
Aynen baksın aynen.
Saçma sapan konuşuyor sabahtan beri. Türkiye güzeli mi? Dünya güzeli mi? Bilmem.
Türkiye güzeli.
Engelli gibi davranıyor ya.
Ya, ya mizah yapıyoruz ya.
<laughs> Bu çocuk niye böyle?
Hay hayvan gibi mizah yapıyorum.
Yapma. Mümkünse yapma. Geldik şurası. Sunburn.
Sen bir tam şuraya bir
İyi, geldik geldik, göstereceğim hemen. Şuraya geldik. Sunburn. Bir şey diyeyim mi? Tam gün batımını yakalayacağız şeyde, Kabiç'te.
şey değil mi? Bir yardım edeyim ben şunlara ya. Yardım etme geliyorum. Aynen bak.
Yalnız hava yani. Söylediğim restorana geldik. Afternoon tea için gecikmişiz. Ama restoran çok güzel. Buraya benim için çok özel olan biriyle gelmeyi çok isterdim. Oh. Cem'le geldim. Diyor ki bütün maaşı buraya mı bırakacağız? Abi bir defa gelmişiz, yaşayalım değil mi? Arkadaşlar yemek o kadar güzeldi ki çekmeyi unuttum. Daha gitmemiz gereken teleferik falan vardı ama Greenwich'e bir gün yetmiyormuş arkadaşlar. Bunu fark ettim. Aa, sanırım buraya başka bir gün daha bir daha geleceğim. Burada afternoon tea'ye yetişemedik. Dörtte bitiyormuş. Böbreğimizi bırakarak bir akşam yemeği yedik. Ama ben yemeği çok beğendim. Cem oflayıp pufladı, benim moralimi çok bozdu.
Ee, yeter, yeter be.
Ne? Yalan mı? Yalansa yalan de.
Yalan, inanmayın. Ya ne bir adam.
Ne dedin? Nasıl bir adamım?
Şaka yaptım, mizah yaptım orada ya.
Ne, ne, ne diye mizah yaptın?
Hatırlamıyorum ki ya. Dedim ki bırak rahat uyuyun bari topuğuma basma dedim.
Başka şeyler de dedin sen.
Başka ne dedim?
Nasıl ödeyeceğiz burayı? Ben buradan çıkayım hastaneye gideyim.
Ha dedim ki ben çıkışta hastaneye gideceğim, böbrek alacağım dedim evet.
Şimdi gel bakayım.
Abartıyor yani. Gerçekten o kadar da pahalı değil. O da pahalı değil. Aslında teleferik karşımızda gitsek gideriz ama gün battı.
Gideriz şimdi ya.
Biner miyiz?
Bak, bineriz şurada zaten. Gider bineriz.
Binelim diyor Cem.
Bineriz ya. Ben bu hesap hesap para parası nefret ettiğim işler ya. Dilendiriyorsun beni, rahatsız ediyorsun. Yemin ederim.
Ben
Ben bir tane şaka yaptım, ne yapar?
şu kalbim ne kadar kırıldı. Çok.
Kırık.
Özür dile-, dilemeyecek misin?
Özür dilerim.
Tamam.
Ee, senin hiç kırık bardaktan su içtin mi?
Manzaramız çok güzel değil mi?
Güzel.
Çok güzel. Buraya gündüz gelip, erken gelip şurada oturmak yok mu? Var. Ben bir dışarıyı çekeyim geleyim Cem sana orada. Hesap, küçük hesaplar peşindeyken. Şu an biz bayağı gemideyiz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu sefer gerçekten fazla para ödedik. E şunu neden istedin ya şunu? Şuna ne gerek vardı?
Hı? Ya ben bir tane ortaya alacaktım da.
Şuna ne gerek vardı?
Belki çok küçük geldi o ya. Doyurmadı bile.
<laughs> Evet arkadaşlar, böbreğimizi <laughs> bıraktık mı?
Bırakmadık.
Bırakmadık ya, abartmayalım.
Ya ne arası be? Allah, iki tane şey ya.
Ee, yüz kaç pound? <laughs> Ağlama. yüz üç pound ödedi centilmen arkadaşımız <laughs> Cem. Şimdi e, teleferiye binmeye geldik. Normalde gün batımına gelecektik ama çok güzeldi.
Bence buradan çek ya.
Kalkamadık ya. O kadar para ödeyip kalkmak istemedik aslında. Hava da çok güzel. Ee, şeye geldik. Bu teleferiye geldik. Bye bye. <laughs>
Bir de gelmiyor musun?
Gerçekten bence beş pound'a yapılabilecek en güzel aktivitelerden biri. Ve gün batımını kaçırdığımız için asla pişman değilim. Bu saat de çok keyifli. Sence de öyle değil mi Cem?
Evet, bence de öyle. Ne, ne, ne diyeyim yani?
<laughs> Öyle mi Cem?
Ama öyle çünkü güneş yok. Yani başına vuran bir şey yok.
Hayır, akşam ışıkları var. Çok güzel bence.
Aynen. Çok
Yalan söyleme. Benim telefonumun hafızası doldu, çekemiyorum.
yalan söyle, yalan gözlerine
Yalan söyleme, gözlerime bak.
nefret ederim o şarkıdan ya.
<laughs> Niye söylüyorsun o zaman?
Ben bilmiyorum, gözüme takıldı ya.
Çok güzel. Arkadaşlar artık günü bitirme kararı aldık. Trene geldik. Aynı trene bineceğiz. Sonra ikinci trende yollarımız sen sağ.
Ben selamet.
Hayır, sen sağ, ben selamet.
Ben sol.
Sen sağ tarafa gideceksin çünkü.
Ben sağ, aynen ben sağa gittim.
Ben selamete.
Ha, dur bir dakika.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Yok yok ya.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz <laughs> beğenmeyi
Bu hakikaten böyle canlı ilk defa görüyorum ha. Kanalıma abone olmayı falan.
unutmayın. Lütfen destek için kanalıma abone olun. Jubilee Line'la gidiyoruz değil mi? Ee,
Jübilemizi de burada yapalım. Jübile jübiledir. Jübilelerini de yapalım yani.
öyle günü bitirdik, gidiyoruz.
Bilemedim.
Artık Cem yoruldu. Cem sabah kaçta işe, işe gidiyorsun?
altı yirmide uyanıyorum.
altı yirmi geçe uyanıyor. Ben de saat sekiz buçukta uyanıyorum. Çok yorulduk. Değdi mi? Değdi mi? Güzel miydi?
Bir daha gelir misin? Kendinize iyi bakın.